Bugün sizlerle beraber E E A pasa ile beraber langırt oynuyoruz.
Eymen diyebilirsin.
Abone olup like atabilirsiniz. Yaparsanız sevinirim. Çocuk sevindirmek sevaptır. Başlayalım. Dur dur dur. Bir gol atarsam bir ice. Her gol atana bir ice.
Ah. <laughs> Neyse. Ay ortadan başlıyor yine değil mi?
Sponsor değil arkadaşlar.
Gol. Dur bekle, bire getir şunu.
Sponsor değil derken ben.
Dur bekle, başlamadı. Şunları bire getir.
Farkındayım.
Hmm, tamam. Ha.
Hayır. Hem bile gol olmuyor. Hayır hayır gol. Hayır. Ha.
Materazzi.
Gol nasıl geldi oradan ya? Hay oha, kaleye girdi çıktı lan.
Yok girmedi. Gol. Dur bekle, yaz şunu. Ay sen bir, ben iki. Dur bekle, bir içeyim ice tea.
Bundan sonra video yavaşlatarak izle bakın, kaleye girmiş çıkmış mı?
Materazzi. Zidane. Mbappe.
Hmm. Yapı, yap, yappa.
Tamam, ben ikiydim. Sen de iki. Ice tea içmedim. Neyse içeyim.
Aa, dur gol attım değil mi?
Dur bekle. İç. Öyle koyacağım.
Sponsor değil. <laughs> Hatırlatmam lazım YouTube'dan.
Tamam.
Telif hakkı çıkar.
Gol. Ben üçüm. Dur bekle.
Kanka oradan nasıl içeceksin?
Pratik yok. Langırt oynarken Yiğit'in karizma. Üç. Üç. Sen üçe gelmiş. Sen üç müsün? İkiydin değil mi? Sen ikiydin değil mi?
Evet.
Ice tea içeceğim.
İnsan kanka bir gol bir gol aha.
Dur bekle. Tamam. Seninki de üç.
Üç üç sen ben ikimiz aynı anda.
Dur bekle. Hadi.
Kim bilirse o kazanıyor bu arada.
Aa, iç. Dört yap şunu.
Sponsorlu olsa kazansaydın.
Hop.
<laughs> Ne dediğimi duydun mu Eymen?
Lan. <laughs> Duydum. İç.
Keşke sponsoru olsaydı para kazansaydım.
Yap sponsor.
Olmaz ki onun bana atması lazım. Benim ona değil.
Bir şey söyleyeceğim. Haaland Clash of Clans'a kendisi sponsor olmak için gönderdi. Yani bizzat Haaland için.
Lan dur daha Ice tea içmedim.
Tamam dur bekle. Başlatacağım.
Da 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 da. Koyduk.
Hamsi koydum tavaya.
Başladı oynamaya.
Açtım baktım hamsi yok da.
Yok. Başladım anlamaya.
Başladım. Oh, dur bekle. dört dört altı. Sen altı mıydın ha?
<laughs>
Tamam.
Bu açtı.
Allah ne verdiyse.
Evet. Ay ben artık şey diyorum.
Hadi baş.
Tırıt markası.
Hadi Allah ne verdiyse.
Çünkü sponsorlara girmesini istiyorum.
Ben de Allah ne verdiyse diyorum.
Zaten su kullanacağım.
Şunu yediye getiriyorum. dokuz olunca geri bir, iki, üç ama o on, on bir diye devam ediyor.
Evet, I C bitince kaybe kazanıyoruz.
Açtı bitince. Allah ne verdiyse.
Ama çok da içmek yok ki kafa dikmek kaybet.
Gol. Dur bekle. Ice'imi içeyim. Bekle. Uuu, I
Ben kazanacak gibi görünüyor.
Başla. Çarçurt T V.
Yaptın ha. Hey bak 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 bir şey diyorum.
İlk defa mı böyle bir şey oluyor?
Hayır bak bir şey diyorum. Bak şöyle oluyor öyle gidiyor. Az önce öyle oldu. Biraz ama biraz daha farklı oldu.
Ha? Ya, ya, ya. Yeter. Bunu dokuza alalım. Sen sekiz miydin?
Evet daha yeni sekiz oldum. Hadi daha yeni sekiz oldum.
Tamam şimdi dokuz. Ha, şu an sekiz oldun tamam.
Ama bitiyor. Ha evinin bitmesine.
Daha Capcut var.
Daha çok mu? Ha, onunla mı yap yapıyorsun yoksa editleri?
Ha. Hayır. Evet.
Sen de şeyle yapıyorsundur.
CapCut.
GoPro.
CapCut dur bekle.
Onda mı yapıyorsun lan sen?
CapCut. GoPro'nun hafıza kartı yok. Şu an almaya gittiler.
Al ben gol atmadım ki.
Hadi başlat.
sekiz altı gol. Don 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 don.
Doş. Doş.
Lan dur oynatmadım.
Doş.
Hayır hayır.
Lan kırdın. Lan kırdın.
Arkadaşlar dur sıkıntı oluyor zombi sesi çıktı.
Ver benden başlasın.
Ne, ne sıkıntı oluyor öyle bir çektin ki şunla beraber.
On melon.
He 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 he.
Şu an bire getir on oluyorsun.
Ondayım. Burası.
Tamam.
Sen bembeyaz.
Şu an on yani. Ama ice bitene kadar.
Evet. Aslında ya bitti. Yok ben soğuk çay değilim oğlum, sponsora giymeyelim şimdi.
Melon. Ver Ama farklı asitler de var. Tameka asiti.